Futbol tarihinde birçok gol yağmuru yaşandı ama böylesi görülmedi. Detaylara geçmeden maçın kaç kaç bitebileceğini tahmin et, yorumlara yaz ve kanalımıza abone olmayı unutma. Yıl iki bin iki. Yer Madagaskar. Adema ile Soya takımları karşı karşıya geldi. Ama bu sıradan bir maç değildi. İnanamayacaksınız ama maç tam olarak yüz kırk dokuz sıfır bitti. Evet, yanlış duymadın. Bir takım kendi kalesine yüz kırk dokuz gol attı. Peki bir takım neden bunu yapar? Soya takımı önceki maçta hakem kararları yüzünden şampiyonluğu kaybetmişti. Ve bu maçı protesto etmek için tam yüz kırk dokuz kez topu kendi kalelerine attılar. Maç boyunca topu orta sahadan alıp tekrar ve tekrar kendi kalelerine gönderdiler. Hakem oyunu durdurmadı. Çünkü kural dışı bir hareket yoktu. Bu maç Guinness Rekorlar kitabına en gollü resmi maç olarak geçti. Ve bu rekor hala kırılmadı. Kırılması da çok zor.